Efendim yine Acar Hoca'dan tavsiyeleri almaya başlayacağız. Profesör Doktor Acar, Acar Baltaş biliyorsunuz bundan sonra her gün konuğumuz olacak Gündem on üç içerisinde. Ve bize şu süreci e, psikolojimizi en sağlam şekilde tutarak nasıl atlatacağımızı e, aktaracak. Yine yayın konuğumuz. Hocam merhabalar, e, kolay gelsin öncelikle, hoş geldiniz yayınımıza tekrar. Dün biraz sizinle e, komplo teorilerini konuşmuştuk. İnfodemiden bahsetmiştiniz. Ne güzel ki bugün birçok uzmanın da infodemi tehlikesinden bahsetmeye başladığını görüyoruz. E, hem diğer televizyonlarda hem C N N Türk yayınında. Bugünse sizinle konuşmak istediğim konu evde vakit geçirme meselesi. Hani ben çok evde vakit geçiremiyorum, çalışmak zorundayım ama yine de bugünlerde boş vakit arttı ve büyük bir itirafta bulunayım. E, çok istememe rağmen verimli geçiremiyorum ben bu süreci. Yoğun bir kaygı içerisinde ve eve girdiğimde birdenbire kayboluveriyorum o evin küçücük odaları içerisinde nasıl oluyorsa. Ne yapalım hocam? Biz bu süreci verimli, düzgün ve bütünlüğümüzü koruyarak nasıl geçirebiliriz? Bunu birkaç gün üst üste konuşacağız. Bugün ilk gün. Onu da hatırlatayım izleyicilerimize. Buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Şimdi e, bu günkü e, konuşmamızın, sohbetimizin sonunda söylemeyi düşündüğüm e, Cemal Süreyya'nın üç dizesini o zaman onu söyleyerek başlayayım. Nasıl bir his biliyor musun? Oda geniş ama sığamıyorum. Kapı orada ama çıkamıyorum demiş Cemal Süreyya. Şimdi hepimiz derece derece e, izleyicilerimiz bu duyguyu yaşıyor olabilir. E, siz böyle dediğiniz için bununla başlamayı uygun gördüm Deniz. E, ben bugün e, Scott Kelly'nin önerileriyle başlamak istiyorum. Scott Kelly kim? Scott Kelly e, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda tek başına bir yıl geçirmiş bir kişi. Dolayısıyla e, insanların zorunlu olarak eve kapandıkları bu dönemde e, faydalı olacağına inandığı önerileri var. Diyor ki birinci adım bir kere mutlaka bir programınız olsun. Çünkü programlamak zamanı kontrol etme imkanını verir size. Dolayısıyla güne bir programla başlamak e, önem taşıyor. Güne programla başlamak bir gece önceden yatma saatini de buna göre düzenlemeye imkan verir. Yani o açıdan da yararı var. İkincisi diyor ki mutlaka kendinize rahatlayacak bir zaman bırakın. Yani düzenli aralıklar verin çalışanlar için ama rahatlayacak da bir zaman bırakın. Yani hoşunuza gidecek bir filmi seyretmek için, bir arkadaşınızla sohbet etmek için mutlaka bir kendinize geçirmekten memnun kalacağınız zamanınız olsun. Üçüncüsü, bu tabii Türkiye için şu an değil ama genel olarak mutlaka dışarı çıkın diyor.
Doğayla, güneşle ilişkiniz olsun. Şimdi Türkiye koşullarına bunu uyarlayabiliriz. Kendisi diyor ki yani bizim için dışarıya çıkmak uzun saatler hazırlık e, sürecini içine alan ve tehlikeli bir işti. Ben onu kastetmiyorum. Arkadaşlarım mesela e, rüzgarda ışıldayan ağaçların sesini dinlerlerdi veya kendi önlerine doğa resimlerini koyarlardı. Ben ise e, kabin içindeki çiçeklerle vakit geçirmeyi, ki bakmakla sorumlu olduğum çiçeklerdi, onların büyüyüşünü izlemeyi doğada zaman geçirmek olarak görürdüm. Bunu biz kendi koşullarımıza ayarlayacak olursak camı açın, dışarı bakın, balkonu olanlar balkona çıksınlar, bahçesi olanlar mutlaka tabii bahçede birazcık zaman geçirsinler. Dördüncüsü, bir hobi geliştirin. Yani bu aslında gelişme yolunda da bir fırsat. Dolayısıyla e, bir hobimiz varsa onu geliştirebiliriz. Yoksa bir hobi edinebiliriz. Ayrıca unutmamak gerekir ki insanlık tarihinin biriktirdiği bütün entelektüel ve sanatsal birikim bugün bir tuş uzaklıkta hepimize. Birçok müze arşivini açtı. Birçok e, müze e, serbestçe dolaşma imkanı sağladı. Ayrıca da bilimsel her türlü yayına ulaşma imkanı var. Yani insanlar kendilerini geliştirmek istiyorlarsa bundan daha mükemmel bir zamanları olamaz. Bundan sonra söyleyeceğim öneri, yani beşinci söyleyeceğim öneri çok önemli. NASA'nın yaptığı araştırmalarda astronotlara muhakkak önerdiği ve en çok yararlı olduğuna inandığı öneri bu. Günlük tutun diyor. Mutlaka günlük tutun, ne yaptığınızı yazın. Şimdi bu bir süre sonra çok komik gelebilir. Yani her gün aynı şeyleri yazıyor olmak tuhaf gelebilir. Bu şekilde değil. Yani günlük rutininizin sıkıcı olmaya başladığını hissettiğiniz zaman tuttuğunuz günlükte duygularınızı yazın. Duygularınızı yazdığınız zaman derinleşeceksiniz ve o derinleşme içinde de kendinizle ilgili bir şeyleri fark etmeye başlayacaksınız. Ki bu süreçten çıktıktan sonra çok değerli olacak bu. Önümüzdeki günlerde bunu konuşmaya çalışacağım. İnsanın en temel ihtiya- insanın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi bağ kurmak. Dolayısıyla bağ kurmak hem evdeki insanlarla ilişkimizi geliştirmek açısından değerli, hem de arkadaşlarımızla, dostlarımızla ilişkimizi geliştirmek açısından değerli. Ve üstelik bugün bunları sadece bugüne kadar alıştığımız gibi telefonla yapmak değil, aynı zamanda e, görüntülü olarak yapma imkanına sahibiz ve bu e, bizi zenginleştirecek, geliştirecek bir şey.
Ev üyeleriyle, evdeki e, eşimizle, çocuklarımızla, hayat arkadaşımızla veya evdeki diğer yaşadığımız insanlarla ilişkimiz boyutuna bir başka programda değinmeyi uygun görüyorum. Çünkü bu e, çok önemli bir fırsat olacaktır. Ondan sonraki önerisi,
Hocam çok çok... Buyurun, buyurun dinliyorum. Özür dilerim, bitirdiniz zannettim.
ondan sonraki önerisi e, uzmanlara kulak verin diyor. Yani e, her şeyi bilemezsiniz. Sonunda e, birçok şey e, onların, Amerikalıların kendi deyimiyle roket bilimi değil ki roket biliminde bile uzmanlara e, kulak vermekte biz yarar görürüz diyor. Dolayısıyla güvenilir kaynaklara yönelin, sosyal medyayla ilişkinizi sınırlayın. Özellikle komplo haberlerinden, yalan haberlerden ve bunları başkalarına e, göndermekten uzak durun. E, bir önemli noktası da şu, birbirimize bağlı olduğumuzu çok iyi gördüm uzaydan çünkü sınırlar gözükmez diyor. Bugün aynı zamanda biz de yerde oturduğumuz halde Çin'den gelen bir virüsün, bir küçücük virüsün bütün dünyayı nasıl etkilediğini gördük. Hepimizin birbirine ne kadar bağlı olduğunu görmüş olduk. Bu da değerlerimiz üzerine düşünmek için bir fırsattır. Bu da bir başka programın konusudur diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Eksik olmayınız. Yarın yine aynı saatte görüşmek umuduyla Profesör Doktor Acar Baltaş'a çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğu için.